Tabii. Beklerim. Sağ ol.
Anneciğim portakal suyu içer misin biraz?
Yok kızım, sağ ol, canım istemiyor.
Ama olmaz ki Sevgi teyze. Bak sabah annem elleriyle sıktı onu. İç biraz.
Sağ ol oğlum, zahmet etmişsiniz. Şimdi canım hiç istemiyor, sonra içerim.
Alo. Evet. Nesrin Tez. Ciddi misin ya? Çok sevindim. Ha yok yok. Sigorta karşılıyor ameliyatı. Tamam. Tamam, çok sağ ol abi. Görüşürüz.
İyi haber mi?
Yurt dışında uzmanlık alan bir arkadaşım var diyordum ya. Onunla konuştum şimdi. Sevgi annenin ameliyatını yapacak doktor alanın en iyisiymiş. Dünyaca tanınmış bir doktormuş.
Bak. Gördün mü anneciğim? Korkacak hiçbir şey yok.
Gözünüz aydın.
Her şey çok daha iyi olacak.
İnşallah.
İnşallah oğlum.
Benim içim çok rahatladı vallahi. Göz açıp kapayıncaya kadar geçecek ameliyat. E biz de sana iyi bakacağız artık. Değil mi? Eskisinden daha iyi olacaksın Sevgi anne.
Hiç aklım almıyor. Babandan da mı çekinmiyor? Vallahi Osman duysa ortalığı birbirine katar.
Tunç'a söyleyelim de babam duymadan yollasın şu kızı.
Hmm, hadi ara.
Efendim?
Ha Tunç, evde misin şirkette misin?
Yo, evdeyim, ne oldu?
Evdesin. Biz annemle sana uğrayacaktık da. Uygun sen tabii. Yoksa şirkete de gideriz.
Yok yok, uygunum. Buyurun gelin, bekliyorum. Ah be Eylül. Hemen yetiştirdim değil mi? Süpersin.
Evde miymiş? Ne yapıyor bunların ikisi evde?
Ay anne.
Ne ay annesi. Hadi sen kahveni bitir. Ben üstümü değiştireyim gidelim.
Abla ne oldu?
Banka krediyi vermedi.
Hiç şaşırmadım be abla. Hangi banka bizim gibilere yüz elli bin lira kredi verecek ha?
Kızlar da gelemedi.
Ben bakayım Sevgi teyze.
Sen de çık oğlum, sıkılma burada.
Yok, ben sıkılmıyorum Sevgi anne.
Hiçbir şey olmasa şu hastanenin sessizliği, soğukluğu öldürecek beni.
Sanat müziği sever misin?
Severim, ne oldu?
Sinir bozucu sessizliği yok edelim. Moralimizi yüksek tutalım değil mi?
Her zaman olduğu gibi hepinize en engin sevgilerimi, en derin hürmetlerimi arz ediyorum. Lütfen kabul buyurunuz efendim. Sağ olunuz.
Abla, başka çaremiz kalmadı. Gel inat etme, konuşalım Kemal'le. İstesin ailesinden parayı.
Kader, olmaz dedim. Yeter artık.
Elimiz kolumuz bağlı böyle oturacak mıyız? Bir gün kaldı. Ne olacak anneme?
Ben annemi düşünmüyor muyum sanıyorsun? Görmüyor musun Osman Kozan'ın yaptıklarını?
O zaman bir çare bul. Ne yapacağız? Ölsün mü annem?
Yeter, yalvarırım sus artık. Sus ablacığım.
Bahar. Duydum. Her şeyi biliyorum. Paraya ihtiyacınız olduğunu da biliyorum. Sigortanın ameliyat parasını karşılamadığını neden Kemal'e söylemediniz?
Anlat abla. Hadi anlatsana. Anlat.
Nasıl söyleyebilirim ki? Kemal'e söylesem o da hemen ailesinden para isteyecek. Bilmiyor musun babasının bizim hakkımda ne düşündüğünü? Hem ikiniz de gördünüz işte, baba oğul ne hale geldiler. Ameliyat için bile olsa parayı ondan isteyemem.
Haklısın.
Ama bilmiyorum. Sadece bir gün kaldı. Annem gözümün önünde eriyip gidiyor.
Annemin hayatı söz konusu. Artık bizim ne yapıp edip Kemal'le konuşmamız lazım.
Biliyorum. Zaten başka çaremiz yok herhalde.
Var Bahar. O parayı ben bulacağım size.
İyi de Berat sen ne yapacaksın ki?
E siz burada mıydınız ya? Ben sizi yukarıda zannediyordum.
Gelsen hayatım, biz de laflıyorduk öylesine.
Ya Bahar, aslında bir doktorla konuşsam iyi olur.
Ne konuşacaksın ki?
Ya şimdi ameliyat öncesi son durumu bilmek lazım.
Ya gerek yok, ben daha yeni konuştum. Durumunda hiçbir fark yok zaten. Ameliyat da yarından sonra kesin. E, doktor hanım da o zaman gelecekmiş. Gerekirse o zaman konuşuruz bir daha.
Peki, sen bilirsin. E hadi yukarı çıkalım, hava alalım.
Ben burada kalayım. Sen git istersen.
Tamam. Ben biraz hava alayım o zaman.
Bahar. Bırakın halledeyim şu işi. E ne diyorsunuz?
Olur.
Olmaz.
Abla!
Olmaz. Kabul edemem. Hem para çok. Esnekle nereden bulacaksın? Sonra nasıl ödeyeceğiz sana parayı?
Ya Bahar, şu an bunu düşünecek zaman mı? Sevgi teyzenin hayatı söz konusu.
Evet abla lütfen ya lütfen.
İmkansız, kabul edemem.
Abla bir mucize olmayacak biliyorsun değil mi? Başka çaremiz yok.
Bak Bahar, bizim Kırıkkale'de bir arsa var. Merak etme, satmayacağım. Sadece ipotek ettireceğim. Tamam mı?
Allah'ım kabul edemem. Çok zor.
Ya zor falan değil. Dinle Kadir'in sözünü işte. Bırak halledeyim.
Siz hala burada mısınız ya?
Biz annemi uyandırmayalım diye girmedik.
Bahar, üzme artık kendini. Bak her şey yolunda. Doktor bir numaraymış alanında. E sigorta da masrafı karşılıyor. Hadi üzme artık kendini.
Acıkmışsınızdır. Atıştırın şunları.
Sağ ol Berat. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım.
Bahar, hadi kabul et şu parayı. Ödeyelim. Kurtaralım Sevgi teyzenin hayatını.
Abla. Ne olur. Kaybedeceğiz annemi ya.
Tamam. Tamam. Kabul ediyorum. Başka çarem yok zaten.
Canım en doğrusu bu.
Ben hemen yola çıkayım.
Berat. Sağ ol.
Berat, sağ ol. Bu iyiliğini asla unutmayacağız.
Şu işi halledelim.
Berat!
Merak etmeyin. Üçümüzün arasında kalacak.
Abla. Bak göreceksin kurtulacak annem. Her şey çok güzel olacak.
Bizim annemizden başka hiç kimsemiz yok. Onun da bizden başka. O hayatı boyunca hep kendi başına her şeye zar zor dayandı. Zorluklarla büyüttü bizi. Tam şimdi rahat edecek derken çok erken Kemal. Çok erken. Eğer anneme bir şey olursa mahvoluruz biz.
Bahar. Yapma. Kötü düşünme. İyileşecek Sevgi anne.
O bizim hiçbir şeyimizi eksik etmedi. Ama şimdi ben böyleyken hiçbir şey yapamıyorum. Elim kolum bağlı. Kendimi o kadar aciz hissediyorum ki. Eğer ona bir şey olursa yaşayamam ben. Dayanamam buna Kemal.
Bir tanem. Yapma. Ameliyat çok iyi geçecek. İyileşecek annemiz.